Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yine bir ürün inceleme videosu ile karşınızdayım. Bugün size inceleyeceğim ürün bisiklet için, bisiklet kullanan arkadaşlar için olan bir ürün. Kilometre saati ama oldukça kullanışlı ve uygun fiyatlı bir kilometre saati. Alman malı, şöyle gördüğünüz gibi. Markası Sigma, model ise BC 5.16 arkadaşlar. 5 adet fonksiyonu mevcut. Şöyle göstereyim. Kablolu bir model. Kablolu olduğuna bakmayın. Hiç gecikme yaşatmıyor arkadaşlar. 10 numara bir cihaz. Kutu içerisinde neler var? Şu resimde de gördüğünüz, fotoğrafta da gördüğünüz gibi içinden cihazımızın kendisi direkt karşımızda. Ek olarak cihaz için bağlantı yuvası, 2 adet plastik O-ring ve 1 adet, bunun adını unuttum. Küçük bir aparat çünkü bu. İçinde mıknatıs var. Şu aparatla etkileşime geçip ölçüyor arkadaşlar. 5 tane özelliği var dedik. Bunlar neler? Hemen şurada yazıyor zaten. Şöyle göstereyim. Gerçek hız, yolculuk mesafesi, sürüş süresi, toplam mesafe ve 12-24 saatlik bir zaman dilimine sahip. Lastik boyutunu seçerek cihazımızı ayarlayabiliyoruz. GPS mevcut değil bu cihazda. O yüzden lastik çapımıza göre ayarlıyoruz. İçinde kendi, yani hemen açıp bu tuş aracılığıyla ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle cihazımızı dışarı kutunun içinden göstereceğim. Çünkü ben bu cihazı satıyorum arkadaşlar. Kutuyu açmak istemiyorum. Sıfırlığı bozulmasın. Şöyle. Oldukça hafif ve güzel bir ürün arkadaşlar. Oldukça da küçük ama ekranda büyük. Çok kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Bunun Türkiye satış fiyatı ortalama 150 TL arkadaşlar. Yine Instagram sayfamızda bu cihazı satıyoruz. Dileyen açıklamalarda bırakacağım linke tıklayıp ürünümüze bakabilir. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.